Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir FreeFire sürat tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar böyle kısa bir wish videosu çevireceğiz yani videosu olacak yani arkadaşlar bu. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu arada video gelemiyor. 3 hafta yani bir ay oldu zaten. Arkadaşlar cihazım bozuldu ve nedense bilmiyorum ama bence yapılıyor yani arkadaşlar şu anda yapılıyor. Yapıldığında arkadaşlar gene sizlerle birlikte olacağım. Çok uzatmayarak arkadaşlar videomuza geçelim. Aşağı taraftan kanalıma abone olmayı, video like, yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu telefon benim olmadığı için biraz donabilir yani kasabilir. Şu arkadaşlar yeni atölye gelmiş. Çok güzel yani. Bu yeni atölyeyi ilk önce arkadaşlar elmas otomatını çevirmek istiyorum. Şu iki tanesini tek de çevirelim. O ayakkabı çıktı. Neyse bu da iyi. Evet arkadaşlar şimdi onlu çevireceğim. Bu abonelerimiz için geliyor. Bakalım şansları var mı? Aboneler için çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim. Ve çıktı mı? Hayır. Ver ama elbiseyi. Arkadaşlar şansımız hiç iyi gitmedi. Elbiseyi vermedi. 97 Lucky yani. Ama elbiseyi alamadık. Ama arkadaşlar kırmızı kartlarımız var. Onu da çevirelim. Şöyle. Bunları açalım arkadaşlar. Şurada şöyle kırmızı kartlarımız var. Yani herkes buradan alıyor arkadaşlar. Ben tek almıyorum. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. 6 tane aldık. Ve arkadaşlar birli çeviriyoruz. Şöyle bismillah. Bu like atanlar için. Bu da yorum yapanlar için. Bu da arkadaşlar şu an video izleyenlere gelsin. Ve zaten çıkacağı belliydi arkadaşlar. Çünkü 99 Lucky. Ve hayırlı olsun diyelim. Şöyle. Elbise güzel yani arkadaşlar. Şöyle bir tane daha çevirmek istiyorum.
Şimdi arkadaşlar 7 tane silah fişimiz var. İnşallah çıkar diyelim arkadaşlar. Şöyle ilk önce başlayalım bu abone olanlar için. Çıkmadı. Bu da like atanlar için. Yine çıkmadı. Bu da videoyu izleyenler için. Bu da yorum yapanlar için arkadaşlar. Bizim abonelerimizin niye böyle şansları kötü ya? Şöyle. Bu da benim için gelsin. Hadi ama. Çıkam artık ya. Bir tane kaldı arkadaşlar. Onda da çıkmazsa hayırlısı. Canı sağ olsun. Çıkmadı. Garena bizi kandırdı. Şöyle arkadaşlar 8 tane de arkadaşlar atölye fişimiz var. Şöyle nereye gitti o? Ha. Arkadaşlar ilk önce bir tane tekli açmak istiyorum. Şöyle bir tane tekli açacağım arkadaşlar. Şansa bak ya. Şöyle bir tane daha tekli açalım. Olmadı arkadaşlar. Bu da arkadaşlar beşli açacağım. İnşallah çıkar yani. Şu şablon ve şu neydi ya şunun ismi? Evrim taşı aynen. Onu çıkarmaya çalışacağım. Hadi bismillah. Şansa bak ya. Çıkmadı. Garena bizi kandırıyor musun ya? Hayır. Hiçbir şey vermedi arkadaşlar. Şanssızlık.
Neden vermedi? Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Şu arkadaşlar elbisemizi giyinelim isterseniz. Şöyle. Bir kombin yapmak istiyorum ilk önce. Şöyle başlayalım. Şunu giyinelim. Hayır, olmadı. Olduğu gibi. Nasıl bu? Şöyle nasıl böyle? İyi gibi arkadaşlar, şöyle bakalım. Şu arkadaşlar şöyle geri çağrı gelmiş arkadaşlar. Arkadaşlar 7 tane arkadaşınızı geri çağırırsanız şöyle şu hareketi veriyor zaten. Bilenler bilir. Şu arkadaşlar videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha çok böyle fiş çevirme videoları için aşağı taraftan kanalıma abone olmayı, video like, yorum yapmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar.